Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu gördüğünüz örgü modeli nasıl örülür onu paylaşmak istiyorum. Şöyle yakından bakalım. Gerçekten çok güzel. Yapılışı oldukça kolay. Ajurlu bir örgü modeli. Yazlık örgülerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra bebek örgülerinde, çeyizlik yeleklerde, erkek örgülerinde dahi rahatlıkla kullanabilecek çok güzel, kolay bir model. Örgümüzün arka yüzünün görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzüne tekrar bakalım. Şöyle yakından bakalım. Dediğim gibi yapımı oldukça kolay. Şimdi ilmeklerimizi atarak modelimize başlayalım. Şimdi ilmeklerimi atarak modelime başlıyorum. Modelimizin ilmek sayılarını ayarlarken 2 ilmek ve katlarından ayarlayabilirsiniz. Bakın 2 attım. 2 ilmek daha attım. 2, 4, 6, 8. Bu şekilde 2, 2 olarak ilmek sayılarımızı ayarlıyoruz. 2 ve 2'nin katları. Toplam 20 tane ilmek attım. Modeli açıklayabilmek için yeterli olacaktır. Bakın ben bu çıkardığım modelde bu şekilde lastik uyguladım. Eğer bu lastiği de merak ederseniz kanalımda yapım videosu var. Ondan bakarak siz de aynısını yapabilirsiniz. Ya da dilediğiniz herhangi bir lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi ben lastik yapmadan direkt modele başlamak istiyorum. İlk sırayı örgümün ön yüzü burası ve bütün ilmeklerimi düz örerek modelime başlıyorum. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de ördüm ve devamındaki ilmekleri düz olarak örmeye devam ediyorum. İlk sıramızı bu şekilde düz örgü olarak örelim ve tamamlayalım. Örgümün ön yüzünü bu şekilde düz örgü örerek ördüm. Şimdi arka tarafa geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Ve ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimin tamamını örgümün arkasında ters olarak örüyorum.
Son kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin ajurlu kısmına başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. İpimi örgümün arkasına geçirdim. Bakın şimdi buradan birinci ilmeğimizle ikinci ilmeğin arasından batıyoruz. İlmeğin içinden değil, buradan ara yerden. Bir ilmek çıkardım ve hafifçe uzattım. Şişimin başını bir kez doladım. İkinci ilmeğim oldu. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. Bu da üçüncü ilmeğim. Devamında 1 ve 2, 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Bu kenar ilmeğimizde toplam 4 tane ilmeğim oldu şişimde. İlk iki ilmeği değil, bakın bu taraftakini alıyorum ve sıradaki iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar aynı şeyi yapacağız şimdi. Bakın ilk ilmekle ikinci ilmeğin arasından şişimle battım ve bir ilmek çıkardım. Şişimin başını bir kez bir ilmek doladım. Aynı yerden bir kez bir ilmek daha çıkardım. 3 tane ilmeğim oldu. Dördüncü ilmeği de 1, 2 ilmeğin içinden örerek dördüncü ilmeğimi de alıyorum. Toplam 4 tane ilmeğim oldu. İlmeklerimi serbest bıraktım. 2'ye ayırıyorum. Burada sağ tarafta kalan ilmeklerimi diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Aynı şekilde sıramıza devam edelim. Bakın 1, 2 ilmeğin arasından şişimizle batıp önce bir ilmek çıkarıp hafifçe uzatıyoruz. Şişin başını bir kez dolayıp aynı yerden 3. ilmeği çıkarıyoruz. 3 tane ilmeğimiz oldu. Ve 2 ilmeği de birlikte düz örerek 4. ilmeğimizi alıyoruz. Ve ilmeklerimi serbest bıraktım. Dörtlü grup ilmeğim oldu. Bunların ikisini alıp diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Ve yine şişimde 2 tane ilmeğim oldu. 1, doladım 2, çıkardım 3, 2 ilmeği birlikte örüyorum. 4. 4 ilmek ve ilk ikisini son iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Görüntümüz bu şekilde. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum.
Doladım. Bir kez daha ilmek çıkardım ve iki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Bakın son 3 ilmeğim kaldı. Yine buradan ilmeklerimi çıkartıp son modelimi de buraya yapıyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin sıranın sonunda görüntüsü bu şekilde. Çevirip arka tarafına geçelim şimdi. İlk ilmeğimi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ikişer gruplu ilmeklerimiz var. Her birini ters olarak örüyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bu sırayla birlikte ilk modelimizi de tamamlamış olduk. Son kenar ilmeğimi düz ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümüzün arka tarafı. Çevirdim. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın görüntümüz bu şekilde oldu. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıradaki bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Çevirdim. Arka tarafta da kenar ilmeğimi alıp bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Modelimizi yaptıktan sonra ön yüzde bir sıra düz, arka sırada da bir sıra ters olarak ördük. Şimdi tekrar yeni modeli yapalım. Kenar ilmeğimi aldım. Nasıl yapmıştık? İlk ilmekle ikinci ilmeğin arasından batıyoruz. Modelde bir kayma yok. Aynı işlemi yapıyoruz. Bakın bir ilmek, bir doluyoruz. Bir ilmek daha. 3 ilmek, dördüncü ilmeği de iki ilmeği birlikte örerek elde ediyoruz. 4 tane ilmeğim oldu. Şimdi bunları ikiye ayırıp ilk iki çıkardığım ilmeği son iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir kez daha yapalım. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım, bir doladım, bir ilmek daha çıkardım ve iki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Ve ilk iki ilmeği ayırıp son iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şimdi bu modelimizi de tamamlayıp gelmek istiyorum ki son halini birlikte görelim. İkinci modelimi de bu şekilde tamamladım. Bakın gerçekten çok kolay, çok şık ve çok çabuk ilerleyen bir örgü modeli. Hemen başlayıp hemen bitsin isteyen arkadaşlar için gerçekten çok kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.